OpenYT kanalından herkese tekrardan merhabalar. Bugün Ellipse fonksiyonunu göreceğiz. Pardon, Ellipse metodunu göreceğiz. Circle görmüştük, line gördük, puttext gördük, rectangle gördük. Şimdi de ellipse çizmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde import, pardon, cv2 diyorum. Sonra image path diyeceğim. Buradan da images, pardon olmadı. Şurada. Images'in içinden hangisi olsun? Ben Barkan'ı çok sevdim arkadaşlar ya. Sizi bilmiyorum da ben Barkan'ı çok sevdim. Bu arada Barkan otonom ve gördüğünüz gibi tamamen Türkler tarafından, bizim tarafımızdan üretilmiş. Şöyle bir otonom araç. İçinde binlerce satır, belki on binlerce satır görüntü işleme yazılımları var. Yani çok güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Yani gerçekten benim çok ilgimi çekmişti. Bilmiyorum. Araştırabilirsiniz. O yüzden bunu kullanmak istiyorum. Imread diyeceğim. Şunu okuyacağım. Şunu da image denen bir değişkene atayacağım. Sonra arkadaşlar cv2.imshow deyip şunları görselleştireceğim. Ardından ekranda kalmasını sağlamak için cv2.waitKey içine 0 yazacağım resim olduğu için. Son olarak da Destroy All Windows çağırıyorum. Bu da kapattıktan sonra bütün pencerelerin yıkılmasını sağlıyor. Tam olarak resmimiz geldi. Tamam. Şimdi cv2.ellipse yazacağım arkadaşlar. Bunun içinde parametreleri bu sefer farklı bir şekilde verelim arkadaşlar. Şöyle diyelim. Merkez diye bir değişken oluşturalım. Merkez koordinatları 150'ye 150 olsun. İşte eksenler diye bir parametresi var bunun. 50'ye 30 olsun. Açı diye bir değeri var. Ben tabii Türkçe karakterde sıkıntı çıkarıyor. 50 diyeceğim. Başlangıç açısı böyle uzun uzun yazsak mı bilemedim ki. Initializer. Ki Türkçe yazalım ya.
Tabi. Tabi. I'ları kabul etmiyor maalesef. Kabul etmeden değil de kabul eder de sıkıntı çıkarıyor. 20 diyelim. Şunu alalım şöyle. Bitiş açısı yapacağız. Bir tane de. Açıklayacağım arkadaşlar bunları. Şu an yazıyorum da. Aslında şu an yaptığım şey tamamen işte koordinatları içeride belirlemektense elipsin içinde, dışında belirleyip o şekilde yazıyorum. Hani bu da bir yöntem. Bunu da bilin. Ki genelde böyle oluyor arkadaşlar. Yani bunları otomatik alıyor tamam ama hatta bazılarını yukarıda tanımlıyor. Bu şekilde içine yazıyor. Yani genelde içinde çok belirlenmiyor. Sadece örnek olsun diye biz böyle içinde belirliyoruz ama aslında büyük projelerde çoğunlukla böyle olmuyor. Her zaman değil ama çoğunlukla. Hatta renk değeri şurada belirlenir arkadaşlar. Ne bileyim işte şöyle 0 0 255 işte kırmızı yapmak için. İyi yazdı ya, nasıl yazdın sen kardeşim, neyse. Kalınlık değerimiz var. Bu da 4 diye girelim. CV2.Ellipse'in içine arkadaşlar önce image gireceğiz. Ardından merkezi gireceğiz. Basit bir şekilde. Pardon, çok pardon. Çok pardon. Şöyle. Onun ardından eksenlerimizi, sonra açı değerimizi, başlangıç ve bitiş açılarımızı şöyle arkadaşlar. Önce şuradaki resmimizi giriyoruz. Arka başlangıç noktasını, sonra bunun eksenlerini, ardından yaptığı açıyı, başlangıç ve şunu arkadaşlar değiştirelim tabii ki aynı olmasın. Başlangıç ve bitiş açısını, ardından renk ve kalınlığı girelim arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Evet arkadaşlar, burada bizim merkezimiz aslında şunlara 350 desem şuna mesela biraz daha fazla olsun. Gördüğünüz gibi. Aslında şu an anladınız ne yaptığım biraz. Başlangıç açısı işte 20 dereceden başlıyor. Ta 350'ye kadar geliyor. İşte herhangi bir noktadan başlıyor. Başlangıç olarak belirliyor onu. Oradan şöyle devam ediyor. Tarıyor yani. Sonra şurada merkezim var benim. 150'ye 150 noktasında. 50 derecelik bir açı yapacak şekilde bekliyor. Gördüğünüz gibi hani x ekseni de 50 derece açı yapıyor. Ben bunu 0 yaptığım zaman bu böyle olmayacak.
Gördüğünüz gibi böyle oldu. Hani bu şekilde bir açı olmadı. Yani çembere benziyor biraz. Kalınlığı 4 birim. Bunu değiştirebilirsiniz. Eksi 1 yapıp içini dolu da yapabilirsiniz. Rengi kırmızı yaptım. Başlangıç bitiş açıları var arkadaşlar. Eksenler hakkında biraz oynama yapalım. 150 30 olsun. Evet. Yani tam olarak neyi değiştirdiğini görüyorsunuz şu an, değil mi? Hani x ekseni ve y eksenindeki uzunluğunu değiştiriyor. Aslında bazı şeyleri deneyerek öğrenebiliyoruz. Deneyerek görebiliyoruz. Bu şekilde size deneme yapmanızı öneririm arkadaşlar. Evet. İçine bir şuradaki açı değerine ben işte 120 girmek istiyorum. Ve bunun yanında kalınlığa da eksi 1 demek istiyorum. Acaba nasıl bir şey döndürecek? Gördüğünüz gibi. Aman Allah'ım bu ne böyle diyorsunuz, değil mi? <laughs> Şurada kalınlık eksi 1 olduğu için tamamen içini boyadı. İşte rengimiz vardı. İşte eksenlerimiz 150 birim x. Şöyle x ekseninde aslında bu dönmüş hali. 50 birimde y ekseninde yüksekliği. 120 derecelik bir açı yaptı. Şuradan sıfırdı şöyle 120'ye kadar döndü gördüğünüz gibi. Aslında şuradan şuraya kadar 120 derecelik bir açısı var. Rengi var. Kalınlığı da eksi 1 yaptık. Yani içini doldurduk. Başlangıç ve bitiş açıları var. Şunları değiştirebilirim. Mesela ben şunu 80 yapmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Yani elips de bu şekilde arkadaşlar. İçindeki değerleri sadece böyle dışarıda yazmak istedim bu sefer. Hani bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Oynayabilirsiniz içinde. Bu videoda bu şekilde olsun arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere.